Virat, sen ne yapıyorsun burada?
Ben seni izliyorum.
Peki iyi de neden beni izliyorsun?
Seni izleyemez miyim? Hem sen burada ne yaptın? Ha? Yastıkları her yere dağıtmışsın resmen. Şuna bak. Bana hiç yer bırakmamışsın.
Evet. Yatak çok küçük, ne yapayım ki?
O zaman şöyle yapalım. Benim odamdaki yatağı getirelim. Hem bu yataktan daha büyük.
Başka bir fikrim var aslında. Oraya gidelim.
Yakaladım seni. Biliyordum. O odaya dönmek için can atıyorsun sen. Huzursuzsun. Beni özlüyorsun değil mi? Söylesene.
Ben sadece senin soruna cevap veriyordum.
Ha. O zaman başka bir fikrim var.
Aa, Virat. Virat. Aa. Neyim var benim böyle? Neden onu görüyorum ki? Modak. Neden rüyamda onu görüp duruyorum? Bu ilaçlar yüzünden olmalı. Of. Yoksa neden durup dururken Virat'ı rüyamda göreyim ki? Çok saçma.
Sayı? Sayı. Ne oldu canım? Daha önce seni kontrol ettim, o zaman uyuyordun ama şimdi uyanıksın. Yoksa başın mı ağrıyor?
Hayır hayır, iyiyim anne.
Kötü bir rüya mı gördün?
Aslında güzel bir rüyaydı anne. Yani e, diğer rüyalar gibiydi işte. Ah, iyi miydi, kötü müydü bilmiyorum. Yani hiç hatırlamıyorum. Öyle.
Ah, Tanrım. Sen burada uyanıksın, o da diğer odada.
Virat hala uyumamış mı? Ama o da yorgundu değil mi?
Evet ama onun da bu yeni ortama alışması için biraz zamana ihtiyacı var.
Neden anne? Onun için yeni bir şey yok. Aynı odada neye alışacak ki?
O, o odada, yani aynı yatakta ve o oda hala aynı.
Ama farklı olan bir şey var değil mi?
Neymiş o?
<laughs> Tanrım. Uyu hadi. Hı? Hadi uyu. İyileşmen için uyuman gerek. Hadi yat. Yat, ben gidiyorum.
Anne,
Ne oldu?
ben uyuyana kadar biraz benim yanımda kalsana. Hatta bana ninni söyler misin lütfen?
Neden? Kendini yalnız mı hissediyorsun?
Hmm.
Sen de Virat'a alıştın değil mi? Hey, hey, hey. <laughs> Canım benim. <laughs> Tamam. Sen uyu. Ben de senin için ninni söyleyeceğim. Benim Saim çok güzel ve kalbi çok saftır. O masum ve çok iyi bir kızdır. Sai şimdi uykuya dalmalı.
Biliyor musun anne? Ben Virat'ın adını artık Modak koydum.
<laughs> Gerçekten mi? Oğlumu çok fazla seviyorsun değil mi?
Neden böyle söyledin anne?
Çünkü sen Modak tatlısını seviyorsun. Bu yüzden Virat'ın adını Modak koydun. Yani Virat'ı da çok seviyorsun. Bu çok basit. Anlamayacağım mı sandın?
Hayır, hayır anne. Ben ona bu yüzden Modak adını vermedim, hayır. Ona bu ismi verdim çünkü o her şeye kızıyor. Ve suratını asıyor. Bunu yaptığında da bir Modak gibi görünüyor. Böyle. Hmm.
Hmm, sen ne dersen de. Ama ben bu şekilde düşünmeye devam edeceğim.
Ama anne...
Hadi canım uyu artık, tamam mı? İyi geceler.
Anne, rica etsem yarın benim için kahvaltıda peynirli omlet yapabilir misin?
Tabii ki yaparım, neden yapmayayım? Kızım benden bir şey istemiş, geri çevirir miyim hiç? Tabii ki yaparım. O zaman şimdi gidip malzemeler var mı diye bakayım.
Tamam anne.
Uyuyacak mısın?
Söz veriyorum.
Aferin benim kızıma, uyu hadi. İyi geceler.
Günaydın baba. Bugün sadece günaydın demek yeterli olmayacak. Bugün bana gerçekten çok fazla dua etmen gerekiyor baba. Hı? Çünkü çabuk iyileşip tekrar üniversiteye gitmeliyim. Evet.
Bıh! <laughs> Korkuttum seni işte, korkuttum.
<laughs> Abla.
Günaydın Sayı.
Günaydın abla. Ne kadar da erkencisin böyle.
Ben sana bakmaya geldim. Hem biliyor musun, birkaç gün burada seninle kalacağım. <laughs> Evet.
Öyle mi? Peki Harini?
Harini bir okul gezisine gitti Sayı.
Vay be, bu iyi haber işte.
Peki Sayı, şimdi nasıl hissediyorsun?
Biraz halsizim ama yakında tamamen iyileşeceğim.
<laughs> Sayı, sen hastayken ben Viru'yu çok azarladım biliyor musun? Ona her türlü kötü şeyi söyledim. Bir daha söyleyebilir miyim? Bana kızmazsın değil mi?
Söyle abla. Ne diyeceksin bana?
Sırrımızı kimseye söylemememi istemiştin, hatırlıyor musun? Ben yine de onu Viru'ya söyledim. Senin evden ayrılmayı planladığını ona söyledim Sayı. Viru da sinirlendi ve Sayı ne yaparsa yapsın dedi.
Şuna bak. İyi insan lafının üstüne gelirmiş derler. Neden orada duruyorsun öyle, içeri gelsene.
Viru, ben Sayı'ya seni şikayet ettim, tamam mı? Sayı şimdi seni çok azarlayacak. Sayı, onu azarlayacaksın değil mi?
Azarlamak yeterli olmaz abla. Bence o cezalandırılmalı.
Evet, cezalandır onu.
Söyle abla, ona ne yaptıralım? Mekik çekmesini mi isteyelim yoksa diz çökmesini mi?
Ne diyorsun Sayı? Ne mekiği?
O haklı Viru, dinle. Hadi, şimdi mekik çekeceksin.
Ama abla dinle.
Aması maması yok. Hadi. Ablam ne dediyse onu yapmak zorundasın. Hadi mekik çek. Abla kaç mekik istedin?
On, on mekik çeksin, on.
Ne onu?
Hadi on mekik çekeceksin. Başla bakalım.
Sayı, bak sen dedin diye Viru hemen mekik çekti. Hem biliyor musun, Pulkit bana dedi ki sen hastanedeyken Viru sana çok iyi bakmış.
Evet abla ve hala bana çok iyi bakıyor. Ve biliyor musun, biz artık arkadaşız.
Yani siz şimdi arkadaş mı oldunuz? Yani artık kavga etmeyeceksiniz. Sadece arkadaşlar gibi oyunlar oynayacaksınız. Yaşasın, yaşasın. Aa, olamaz. Neredeyse unutuyordum.
Ne oldu abla?
Buraya seni kahvaltıya çağırmaya geldim. Aşvin yenge senin için en sevdiğin peynirli omletten yapmış.
Evet, dün gece ondan rica etmiştim. Hadi gidelim.
Bir dakika Sayı.
Önce ilacını iç. Bak abla, Sayı aç karnına ilaç almak zorunda. Sen önden git, biz birazdan geliriz.
Tamam tamam. Görüşürüz Sayı, görüşürüz Viru.
İlaçlarımın saatlerini ezberlemişsin. Ben bile o kadarını hatırlamıyorum. Nasıl ezberledin?
Biz arkadaşız. Bu benim görevim.
Ne kadar da ilgilisin.
Elimde değil. Artık arkadaşız. Arkadaşlarımı çok önemserim. Al hadi.
Hatırlıyor musun? Hastanedeyken sana bana hangi yüzünü göstereceğini sormuştum. Senin bu tarafını hiç görmemiştim.
Gördün işte. Nasılmışım?
Gerçekten bayıldım Modak. Ne? Bu isme alışsan bence iyi olur. Yoksa sana sadece Bay Virat mı dememi istersin? Böyle daha mı iyi olur?
Hayır, öyle seslenmene gerek yok Biber. Bu isme alışacağım. Sayı.
Virat?
Nereye gitti?
Nereye gitti?
Sayı beni dinle. Nereye gitti bu? Ah, ah lavaboda. Sayı içeride misin? Çabuk dışarı çık. Sana bir şey sormak istiyorum. Aslında sana bir şey söylemek istiyorum. Biliyor musun? Kendim için makyaj malzemeleri sipariş ettim. Ayrıca senin için de bir şeyler sipariş etmeyi düşündüm. Tavsiyemi dinle ve makyaj yapmaya başla. O zaman göreceksin. Virat sana tekrar aşık olacaktır. Sayı, hadi çıksana dışarı. Aa, şey Viru.
Hala?
Aa, merhaba, hoşça kal.
Ne? Nereye gidiyorsun hala? Bir şeyler dediğini duydum ama...
Aa, şey yanlış odaya gelmişim. Aa, yoksa bu odaya sen mi geçtin?
Hayır, hayır. Ben Sayı ile konuşmaya gelmiştim. Nerede olduğunu merak ediyorum. O yüzden onu bekliyordum. Ama sen...
Ne tesadüf. Sen Sayı'yı arıyorsun. Ben de onu arıyorum. Ne güzel bir şey bu. Aa, ama onu kolayca bulabileceğimizi sanmıyorum.
Neden?
Şimdi her yerde olabilir. Artık bu evde Sayı'yı seven çok fazla insan var biliyorsun değil mi?
Evet ama ondan nefret edenler de var.
Neden nefret edenleri düşünelim ki? Bırakalım kendi kendilerine nefret etsinler. Ne de olsa yapacak daha iyi bir işleri yok.
Unuttun mu hala? Daha bugün Sayı yüzünden Omi amca bizi evi terk etmekle tehdit etti.
Sayı,
Hey! Modak! Burada mıydın? Ben de seni arıyordum. Odanda bekliyordum.
benim odamda mı?
Hı?
Vay be, aynı anda birbirinizi özlemişsiniz demek. Diğer kişinin odasına gidip onun gelmesini bekliyorsunuz. Aa, çok romantik.
Modak'ı özlemiyordum ben hala.
Modak mı?
Evet. Ona yeni bir lakap taktım da.
Modak mı? <laughs> E, Modak. Evet, ona çok yakışmış.
Aman hala, sen de mi yani?
Tamam tamam, dalga geçmeyeceğim. Ama söyle bakalım Sayı, eğer onun odasındaysan eminim ki onu özlediğin içindir.
<laughs> Hayır hala, ben aslında onun tavsiyesini almak için gittim.
Benim mi?
Ama o da senin odandaydı. Yani Viru da seni özlüyordu, değil mi?
Hayır hala, öyle bir şey yok. Ben buraya Sayı ile konuşmaya gelmiştim.
Aman tanrım, ikiniz de hiç romantik değilsiniz. Aslında ne kadar da romantik bir andı bu ama ikiniz de çok sıkıcısınız. Bu formalitelerden kurtulun artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.